Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç iki bir bomba çıkış simülatör oynuyoruz Roblox'ta. Ve tabii ki Roblox'ta ben yani bu oyunu oynamadan önce, yani bu videoyu çekmeden önce, yani ben bu oyunu çok önceden oynamıştım. O yüzden yani e, birazcık iyi olabilirim. Hatta ne birazcık size bir, birazdan iyi ol, ol, olup olmayacağımı göstereceğim de. Şu İngilizce olmasından bıktım, şöyle oluyor. Almanya çıktım, Portekiz'e çıktım işte tıklayayım. Yani herhangi bir dile tıklayayım, sonra tekrardan Türkçe'ye tıklayayım oluyor. Ve sonra arkadaşlar benim iyi olduğumu göreceksiniz. Tabii ki iki, bir, birinci olmayabiliyorum. Çünkü adam seksen beş kilometre, seksen beş metre, seksen beş bin metre uzağa yukarıya veya ben neyse bilmiyorum. İşte benim böyle roketim var, bir, bir buçuk milyonluk aldım. Ve kilit pedi yapacağım tabii ki. Yoksa şeyime biniyorlar, roketime biniyorlar. Benim sayemde mücevher kazanıyorlar. Yani mücevher dediğim şu elmaslardan bahsediyorum. Hani yanında bir tane sıfır olan bir şey var ya, ondan bahsediyorum. Ekle bunu aldım ben zaten beş yüz binlik. Şimdi bunu alacağım. Amacım e, beş milyonluk şey almam. E, ne diyeyim? Roket almam. Onu aldıktan sonra oğlum bu ne? Herkes de pro burada. Herkes burada pro bak. Yuh, üç kişi tam üç kişi de bir buçuk milyonluk şey var. Ve tabii ki benim yüzüme bakın. Yeni yaptım. Arkadaşım bana önerdi. Ben bulamadım. Ama tabii ki arkadaşımın ıı, şeyine giydim. Yani okul arkadaşım arkadaşlar. Roblox'ta arkadaşım. Ve onun profilinde vardı o yüz. Sonra da ben de profilini görüntüle dedim. İşte aldım sonra bedavadan. Yani bedava bunu da alabilirsiniz. Sigma, Sigma boy. Arkadaşlar bu arada e, beni de yani Roblox'ta e, şey yapmamı istiyorsanız, e, sizi ekleme, sizi eklememizi istiyorsanız yani e, hani bir tane e, şey bu var arkadaşlar, bu bu adı yazınız. Şey e, arama yerine, yani arkadaşı bulma yerine, ama tabii ki Roblox'unuz varsa. E, ve hatta ben size Roblox nasıl indirilir o videoyu öğretirim ve yani gösteririm. Gösteririm. Ya ben öyle söyleyemiyorum ki. Neyse. Adamla pro ya. Ama benden daha çok pro. Pro. İkinciyim aga. Ee, sonra da son azıcık kaldı. İki gün olmasına. Ya ben niye bunu aldım ki, zor zar zor doluyor.
Bilmiyorum ki. Ben bu, bu, dört, bu dördünü alırım. Yani bu dördünü doldururum. Bak bir bunu doldururum, bir bunu, bir bunu, bir bunu. Yani bak bir, bir şu an doldurdum o. Bir bunu, bir bunu, bir bunu doldururum. Yani işte o, o kadar yakıt alırım. Ondan sonra da dolar işte galiba. Öyle düşünüyorum. Ve amacım şu an yetmiş yedi, yetmiş yedi bin yakıt yapmak. Ama tabii ki yapana kadar oho yani çok geç olur. Veya ben yatmış olurum. O yüzden bir otuz kırk bin elli beş bin falan bir yakıt yapayım, öyle uçurayım. Ama tabii ki ben bilmeyeceğim. Sadece size hızını göstereceğim. Hızı bu arada yüz elli ile gidiyor. Oh, birazcık parmağını çıtladım. Tamam, çok yapmış. altmış alıyorum. Vallahi bitmiyor ki ya. Ne-, neden bundan aldım ki? Arkadaşlar bu arada bazen e, şey video kasabilir. Çünkü tabletim o kadar da iyi değil. Yani çünkü yeni aldık diye. Bu arada arkadaşlar bir tane YouTube'da isteyen isteyen edit video yazın YouTube'a. YouTube arama şeye. İsteyen edit yazın. Şu anda oradan, oradan size işte bir tane video göstereceğim. Yani o kanala bakın, o kanala abone olun. Veya hatta isteyen edit yaptığı için abone de olma, olma, yani olmayın da. Sadece şöyle de bana da kral bana yapsana, kanki bana yapsana veya e, yap, çok iyi yapman yani veya şöyle diyebilirsiniz: kral aboneyim lütfen bana da yap, abi aboneyim lütfen bana da yap de. Ve ben öyle dedim, oldu. Bekle. Heh. Bu arada arkadaşlar acaba S altı iki beş B galiba Türk Türkiye'lidir umarım. Türkiye'li olsa çünkü o da o, o da benim videomu izler ama popüler olsa. Sonra da dur ya uçayım mı ben? Yok azıcık bu. Ve <clears throat> şey ne diyecektim ya ben. Bu benim yeni kanalım arkadaşlar. Bunu ikinci kez söyledim ama hatırlayın. Neyse boş ver. Yakıt daha toplayalım. Kim uçuyor lan? Ha, sen uçuyorsun, boş ver. Hmm, çok iyi doldurmuşsundur. Yani çok doldurmuşsun. Doldurmuşsundur. Söyleyemiyorum ki iki saatte. Bu arada arkadaşım yani e, okul arkadaşımın roketi ve eşyalarını ben biliyorum. Bak okul arkadaşımın roketi bu oyunda biliyor. Hatta biz şu an e, E, şey rakip değiliz ama rakip, ama ben o rakip de değilim ama sanki bana o rakip gibi geliyor. Ve arkadaşımın e, bu roketi var ama ben ben almıştım, ben bunu almışım, bunu almışım. Aslında evet bunu almışım, bunu alamadım. Yani bunların hepsini aldım. Bunu, bu, bu zaten başlangıçta var. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Oho. Ve e, şeyi bu, yani bu şu an elindeki olan şu an hangisinde biliyor musunuz? Şu an e, bunda veya bunda ama bundadır. Yani bunda. Şey bu bu şeyi. Ve e, yakıt yakıt e, şey deposu da bu. E, bekle gelsin. Heh, bu. Benimkisi bu. Ha, bu değil. Benimkisi bu. üç bin kapasite, dört bin kapasite. Bekle. Heh. Bekle lan. dört bin kapasite kaç T L? Ha, hadi. Heh, dört bin kapasite iki milyon. Oğlum bu, bu roket de şey ne büyük oluyormuş. Neyse arkadaşlar, şimdi yakıt toplayalım. Aha, şurada bir şey var lan. Sam diye bir şey geldi. Sam mı? Ne diyor oğlum? Neyse. Arkadaşlar burada ben ödev yaparken karşıma şöyle, şöyle bir şey çıktı. İngilizce, İngilizce ödevi yaparken karşıma skip çıktı. Ve, ve ben de onu eski YouTube kanalıma attım. Attım tamı tamına bir de e, niye diyorsun oğlum? Şey yaptım, sesi kullandım. Ama ben demedim yani. Şey yaptım, e, sesi yaptım. Yani sesi kullandım işte. Sonra iki bin dört yüz görüntüleme aldı galiba, iki bin beş yüz olmuştu şu an. Bence siz de yapın böyle e, İngilizce ödev yaparken skip veya böyle sik ya pardon. İşte böyle küfür bir şey çıkıyorsa sonra da orada YouTube kanalınız varsa sonra da şey yapın. Videoyu atın. Hani sonra da ne diyorsun oğlum şarkısı e, sesi kullanın. Sonra popüler olursunuz. Ama anca bir, e, bir saatte, iki saatte, üç, dört saatte, beş saatte falan olur veya bir günde olur. Bilmiyorum. Ben tabletimde yapardım ama bu sefer de sesi kullanma yapamıyorum yani. Yapardım tekrardan ama sesi kullan kullanamıyorum yani. Hiçbir ses e, arka plana ekleyemiyorum. Çünkü yok işte yani, bunu eski tabletimde yapabiliyordum. Ama niye bu tablet e, bu tablette yapamam anlamadım. Of, şuna bak be. Ama bir de benim şeyim kaş gözüm bir de ağzım hareket ediyor, buna şaştım ben. yirmi bin yapınca zaten şu an yirmi bin olmuştur. Şunu depoya ekleyeyim. Kaç olmuş? yirmi altı bin arkadaşlar, yollayacağım. Size ilk önce hızını göstereceğim.
Herkes gelsin aga. Bekle. Açayım şunu. Hadi sen gel. Kim geliyor lan? Kim gel gelmiyormuş. Boşuna açtım. Git abi sen. Bu arada şu an bak böyle en, en üst şeyi bu. E, böyle bakınca yani böyle uzaktan bakınca yani bu kadar hızlı hızla gidiyor. Yani böyle içten bakınca daha daha çok hızlı gidiyor. Ve ben arkadaşlar size en son en son e, yarı yani en son böyle Rabbit bölümünü gösterebilsem çok iyi olur. Ve yani en son bölümü de göstereyim size. Şuna bakın. Kendi oturduğum yeri görebiliyorum. Neyse arkadaşlar onun benzerini bir tane kadar yani yakıtı bir tane kadar da ben de şey yapayım. Ben olsa yakıt toplayayım veya bekleyeyim. Amacım yetmiş yedi bin yakıt yapmak arkadaşlar şu an. Ama şu videoda değil yani yarın yapacağım. Yani yarın videoda yapacağım. Ama tabii ki bundan da parti olacak yani. üç, üç, üç gibi başlatma roket işte. Onun parçalarını yapacağım. Sonra yetmiş yedi bin yaptıktan sonra seksen sekiz bin, doksan dokuz bin falan işte öyle rekorlar yapıyorum ben. Her yer rekor yaptım yani her on, on yani yetmiş, altmış altı bin yaptım ya. E, yetmiş yedi bin yaptıktan sonra seksen sekiz bin yapacağım. Her her şey yaptığımda her on bir on bir bin falan filan yakıt yaptığımda on bir bin daha yapacağım. Yani on bir bin daha yapacağım dedim. Bak mesela on bir bin yakıt yaptım ya. Artı on bir bin yakıt yani yirmi iki bin yakıt. yirmi iki bin yakıt artı on bir bin yakıt otuz üç bin yakıt arkadaşlar. İşte öyle yapacağım. Şu an altmış altı bin yakıt yaptım. Ama tabii ki video çekmeden önceydi. Şimdi amacım yetmiş yedi bin yakıt yapmak. yetmiş yedi bin yakıt yaptıktan sonra seksen sekiz bin, seksen sekiz binden sonra doksan dokuz bin, yüz bin yani yüz bir bin yapacağım veya yüz on bin. Yani hatta yüz bir bin yapayım ya. Öyle zor, öyle zor oluyor. yüz bin yapmak bile daha zor oluyor. Ve iki yüz iki bin mi? Hatta yüz bin yakıt yaptığımda yüz bir bin, yüz iki bin, yüz üç bin öyle gidim ya bence. Veya hatta e, ben beş bin roket alıp şunların hepsini tamamlarsam, yani tüm e, eşyaların e, en son e, eşya yani en pahalı e, eşyasını alsam o, ve sonra e, Rabbit bölümüne gidersem o da Rabbit atacağım. Sonra hani arkadaşlar burada e, sıfır e, cadet, e, cadet diye bir şey var ya. Orada bir olacak. Yani bir, bir tane Rabbit atmış olurum. Ve bu sefer de daha daha çok havalı olmuş olur. O yüzden iyi yani.
Yani dememiş arkadaşlar. Burada roket, yani roket yani yakıtı bitince videoyu kapatacağım. Yoksa çok zamanım yok yani. Yani on iki dakikalık yaptım. Hatta video durdurayım arkadaşlar. Yoksa video çek yani videoyu çekemem. Ben tabletimde şöyle sorun var. Eğer on, on dört veya on üç dakikadan fazla video video olursa videoyu atamıyorum. O yüzden videoyu durduracağım arkadaşlar. Bir de sonra unuttum. Durdurduğum için yakıt bittiğinde videoyu tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar roketin benzini bitti. Tahta roket diyelim. Ve son bölmeye geldik mi lan? Bakayım. Evet gelmişiz. O, o roket, roketmiş arkadaşlar, yanlış görmüşüm. Bakın arkadaşlar son bölme şöyle, yani Rabbit bölümü. Rabbit bölümünde ben Rabbit atmam. Yani Rabbit atmak istiyorsam ilk önce beş milyonluk roket alacağım. Onu yaptıktan sonra hani şu arka, arkamdaki yakıt deposu var ya, onun kırk milyonluğunu alacağım. Onu yaptıktan sonra hani şu elindeki kırmızı bir şey var ya, onun bir milyonluğunu alacağım. Sonra da Rabbit atacağım ve arkadaşlar evet böyle sendika seviyesinin çarpanına ha, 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 harcayacak. Bu arada ben Rabbit atmayacağım, o yüzden sonraki demeyeceğim. Evet, tamam aldım, her şey her şey saklayacaksınız. Niye ki? Neyse boş arkadaşlar, ben yine yapmayacağım zaten. Ah, bir anda kalbim aldı. İşte böyle arkadaşlar Rabbit yeri ama ben yapmayacağım zaten, biliyorsunuz. Bu da bölmeli arkadaşlar. Bölme yapmak böyle işte. Ve görüşürüz. Hadi bay bay.